Evet arkadaşlar, ben hep size anlatıyordum suyla alakalı. Suyla alakalı geleceğe dönük hep korkularım vardı. Ben korkularımı dile getiriyordum. Bak göl suyunu çekmiş. Çektiği andan itibaren elimi sokuyorum. Vallahi gidecek arkadaşlar. Nereden baksan. Bir, hani düz bir şeyle elli altmış santim kadar gidecek, öyle görünüyor. Denizli Çameli Kolak Köyü Kusur Gölü arkadaşlar. Buranın adını normalinde Kusur Gölü diye biliyoruz. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunu anlatmaya çalışırım. Suyunuzu sahip çıkın. Susuzluğu sürüklenen bir memlekete doğru gidiyoruz. Evet. Şuradaki yaraya bir bakın. Bakalım. Arkadaşlar. Bak. Kütle oynuyor. Kütle. Kütle halinde oynuyor. Evet arkadaşlar. Acıpayam Dalaman çayı kirli aksa da oradaki bir damla kirli suya muhtaç kalacağınız noktayı doğru sürükleniyor memleket. Evet. Sözün bittiği yerdeyiz. Suyunuzu sahip çıkın.